Karanlık madde ışıması nedir?
Karanlık madde ışıması kuantum mekaniğin doğmasında önemli bir rol oynamıştır. bin dokuz yüz bir yılında Planck bunu bize anlattığı zaman şunu diyor, çıkan dalga boyu sıcaklıkla orantılıdır diyor. Dalga boylarının dağılımı, dağılımı.
Dağılım.
Nitekim biz onu kullanarak bugün deney yapıyoruz. Lazerlerle iki tane elmasın ortasında basınç altında demiri ısıtıyoruz dört bin dereceye. dört bin dereceye geldiğinde nasıl buluyoruz? Çıkan dalga boyunu spektrometrede analizini yaparak. Niye yapıyoruz bunu? Çünkü dünyanın merkezine gittiğiniz zaman demirin sıcaklığı, ki dünyanın merkezinde biliyorsunuz metal demir var, katı.
Metal.
Birazcık merkezden uzaklaştığınız zaman sıvı demir var. Nitekim bugün şey patladığı zaman volkanlar oradan gelen magmadan gelen sıvı patlıyor. Bu sıvı, bu demirin dünyanın merkezindeki sıcaklığı altı bin beş yüz derece. Basıncı da üç buçuk milyon atmosfer. Biz bugün, evet üç buçuk milyon atmosfer.
Üç buçuk milyon atmosfer.
Biz bugün bu koşulları laboratuvarda yaratıp, kendi laboratuvarımda, benim laboratuvarımda o demirin içindeki ses hızını size söyleyebiliriz. Peki diyeceksiniz bunun ne önemi var? Şimdi dünyadaki yüzeyden başlayıp indiğiniz zaman hem sıcaklık hem basınç arttığı için yoğunluk da artıyor.
Basınç artıyor.
Diyelim ki Pakistan bir nükleer bomba patlattı bir ve diyor ki ben işte üç buçuk kilotonluk bir bomba patlattım. Hindistan da diyor. Bunun öyle olup olmadığını nasıl bulacağız?
Oradaki
Sismograflardan gelen bilgiye bakacağız.
bilgiye bakarak.
Ama sismograftaki gelen bilgi neye dayanıyor? O katmanlardan gelen sesin hızının bilindiğine dayanıyor.
Hızına.
Ama bunun deneysel olarak bulunması lazım. Biz mesela bu deneyleri dünyada ilk öncülük eden, yapan ve halen de yapmakta devam eden küçük bir grubuz. Bizim Argon'da evet yaptığımız işlerden, önemli işlerden bir tanesi de odur.
Argon'da.
Dolayısıyla dediğim gibi ben kuantum mekaniği her gün kullanıyorum.
Peki o, o, o arzın merkezindeki e, yoğun demir içerisinde sesin hızı nedir?
Evet. on üç kilometre, on dört kilometreye kadar çıkıyor saniyede.
Saniyede. Yani normal hızının
Evet. Evet, üç dört misline çıkıyor. üç bin civarında, üç bin kilometre civarında saniyede yeryüzünde, yani normal atmosferik basınçta.
hava, havada, hava atmosferinde saniyede üç yüz altmış metre değil midir?
Evet. O sesin havadaki hızı.
Havadaki hızı. Metaldeki hızı.
Metallerin içinde daha hızlı gidiyor. üç bin beş yüz civarında gidiyor. Tabii ses hızı
Yani şu, şu, şur, şuradaki, şuradaki demirde üç bin beş yüz.
evet. Fakat ses on üç bine kadar çıkıyor.
Yerin altında on üç bin.
Evet. Sesin hızı iki şekilde gidiyor. Hem e, compression dediğimiz dalgalarla gidiyor, hem de yüzeydeki shear dalgalarıyla gidiyor.
Dalga.
Dolayısıyla ikisinin arasında aslında üç misli fark var. Yani hı hı. Shear dalgaları çok yavaş geliyor, compression dalgaları çok çabuk geliyor. Nitekim depremden sonraki sismograflara bakarsanız e, önce gelen ve sonra gelen dalgalar vardır.
Evet.
Öncü ve artçı, işte P veya S dediğimiz. E, dolayısıyla e, Biliyoruz. Fakat bu tabii şunu getiriyor. Dünyanın merkezinde demir var, anladık da sadece demir mi var? Hidrojen var mı? Karbon var mı? Oksijen var mı?
Var mı?
Silisyum var mı? Her yaptığımız deneyde var sonucu çıkıyor.
Nasıl yapıyorsun bu deneyini?
Aa, bunun deneyi için ben tam kırk beş yılımı verdim. Yani kırk beş yıldır üzerinde konuştuğum konu bu. Ee, üzerinde çalıştım. Bana ekmeğimi yediğim konu. bin dokuz yüz altmış bir yılında yirmi yedi yaşında Nobel ödülü alan bir Alman var. Rudolf Mössbauer. Bu adam bir e, nükleer fizikçi ama ilginç bir şey buluyor, etki buluyor ve bu etki bin dokuz yüz altmış birde Nobel'e yol açtı. yetmiş sekiz yılında bana hocam e, ODTÜ'de doktoraya başladığım sene hiç açılmamış bir e, kutu verdi ve bunun içinde bu spektrometre var, al bunu çalıştır dedi. Benim onu çalıştırmam ve öğrenmem işte kırk beş yılımı aldı. <laughs> Ama bu gamma ray spektroskopisini dünyada en iyi uygulayan kişilerden biri olduğumu biliyorum. Yani benim meslektaşlarım da bunu söylüyor. Ve bunun yapılacağı dört yer var. Bir tanesi de demin gösterdiğim şu arka planda gördüğümüz ileri foton kaynağı. Çünkü buranın gücü yetiyor buna. Bu kaynak e, senede e, iki yüz milyon dolar civarında para gerektiriyor çalıştırmak için. Kurmak için ise bir milyar dolar civarında bir para gerekiyor. Ve aşağı yukarı yedi yüz elliye yakın çok kalifiye mühendis, teknisyen ve bilim adamı gerekiyor böyle bir şey kurmak için. Bunun, bizim Türkiye'de bunu böyle bir şey kurabilmemiz önümüzdeki elli yıl içinde bana biraz zor gibi geliyor. Tam otuz yıldır ben Türkiye'ye geliyorum bu iş için, kullanmak, kullanılması için. Hakikaten bizi aşıyor. Yani bunu ancak bir uluslararası proje olarak belki ortaklaşa yapabiliriz ama bunlardan dünyada otuz...
Mesela bunu Avrupa Birliği ülkelerin ortaklaşa kullanacağı bir proje olarak
Evet, biz bunu Ürdün'de yaptık bakın. Burada yapamadık ama Ürdün'de, Amman'da yaptık bunu. bin dokuz yüz doksan var.
Almanya'da var mı bundan?
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında beni içinde bulunmadığım bir ortamda Paris'te bu böyle bir görev verdiler bana. Dediler ki bu e, Berlin'deki bizim e, yer değiştireceğimiz ama kullanamadığımız hızlandırıcıyı alıp Ankara'ya götürür müsün? E, ben bunu yapmak istedim. E, olmadı. O zaman Ürdün Kralı yeni kral olmuştu. Ürdün Kralı'na gittik. Söyledik böyle böyle bir şey diye. Çağırdı, beş milyon dolar para verdi bize o gün. Bir de bir üniversitenin kampüsünü verdi. Buyurun dedi, buyurun yapın. Yalnız ben her sene bir milyondan, bir milyon dolardan daha fazla para veremem dedi. Biz bunun yüz milyon dolar civarında olacağını biliyorduk. Bunları biz bütün Avrupa merkezlerinden e, donation olarak, yani e, bağış olarak bir kısmını, bir kısmını para olarak aldık.
Bağış.
Ve aynı zamanda da güneş enerjisiyle çalışan ilk sinkrotronu yaptık. Ve bugün Türkiye buranın üyesidir. Atom Enerjisi Komisyonu sağ olsun, onlar e, düzgün bir şekilde götürüyorlar o işi. Türkiye'den aşağı yukarı on sekiz yirmi grup her sene buraya deney yapmaya gidiyor ve çok da iyi makaleler yayınlıyorlar. Böyle bir şeyin Türkiye'de olması tabii çok arzu edilir. Böyle bir proje de var. Tarla projesi, öncülüğünü yapıyoruz şu anda. Ama maalesef yatırımın hızı ve derinliği arzu edilir düzeyde değil.